Merhaba herkese, iyi akşamlar. Türkiye Sigorta günlük grafik uzun zamandır takip ediyoruz. Güneş Sigorta olduğundan beri, Güneş Sigorta'yken de takip ediyorduk. Şimdi bir soğurma bir şey alanında, yani yataya sarmıştı. Şöyle bir yatayda Fibo 5.46 ve 6.54 arasında git gel falan böyle bir ticarete döndü. En sonunda kırdı. Bayağıdır da videosunu yapmadım aslında. Ayın 15'inde yaptım en son. Ki haftalık düzenli bakıyorum. Yani şu mummuş. Yani şu mumdan sonra bir trendimiz vardı o gün çizdiğimiz. Şöyle göstereyim. O trendin üstünde kalmayı başardı ve kırılımı da artık yaptı. Aylar sonra yaptı. Şimdi bir kere şunu söyleyeyim. Bu kırılım, bu yatayın ikiye katlaması beklenir normalde. Yatay alanın kırdı. Yani derinlik ne kadar? 5.47, 6.54. %100 gelecek olarak almayın. 2 lira bir derinliği var. Kırdığı yer 6.50, 50, 7.50, 8.50. Böyle bir şey genellikle düşünülür yatay alanlarda. Şunu bir kaldıralım. Şunu da bir kaldıralım. Biraz da temizleyelim grafiği de eli yüzü açılsın. Şöyle bahsediyorum şundan. Yanlış mı hesapladım? Tam ha, 2 lira nereden 2 lira hesap? 1 lira, özür dilerim. 6, 8.50 dedik. 7.50, 7.60 civarı. Şöyle bir oturtayım da. Hani şöyle bir hikaye beklenebilir. Genellikle bu tür yatay alanlarda yatay alanın derinliği kadar yukarı yönlü veya aşağı yönlü kırılımlarda hareket olabiliyor. Buna dayanarak söylüyorum. %100 değil, geçebilir tabii, onu da söyleyeyim yani. Gelir geçer de veya hiç gelemeyebilir de oraya. Henüz gelmedi. Gelirse bir direnç olarak da beklenebilir ama 7.90'a da çok yakın. Yani herhalde devam ederse 7.90 da burada görülme ihtimali olur. Ben sadece hani yatay alan kuramından ortaya çıkarak, şeye çıkarak, akıl yürüterek alıyorum bunu. Bunun dışında hareket yukarı 7, şimdi 6.79 8 gün ortalaması güzel bir yer bunda. Eğer aşağı yönlü şey sürerse, düzeltme sürerse ki 6.50'ye kadar sürme ihtimali var. Yani şu trende tekrar dokunma ihtimali de olabilir. Bunu söyleyeyim, hani trend itibariyle normaldir. Aşağı yönlü bir akım sayılmaz. Majör olarak 6.50 kırılırsa böyle biraz tehlikeli olur. Aşağı yönlü akım başlamış olur. Dolayısıyla bu 6.50 kısmına dikkat etmek lazım ama dediğim gibi tekrar söylüyorum, dokunur. Bu gayet normal yani bir trend çiziyor. O trendin gereğidir zaten. Arada yani bir de 6.80 var ama bu 6.80 kısmına dikkat etmek lazım. Yani kırılırsa çünkü trend teması olabiliyor veya bir sağa yayılmalı olabiliyor. Çok kısa vadeciler için söylüyorum bunu. Yukarı hareketin devamı bizi 1.272'de 7.90 ihtimalini gündeme getirir.
Vazgeçilemeyen bir hisse Türkiye Sigorta. Şu anlamda söylüyorum. Bunu taşıyan çok ya, ben öyle biliyorum. Hani ne bileyim, sanki bana öyle geliyor. Daha çok uzun vadeciler var gibi hissediyorum burada. Çok da iyi verdi aslında. Yani birleşmeden önce Güneş Sigorta'ydı. Analizini yapıyorduk. 2 liralardaydı aşağı yukarı. Şuralarda analizini yapıyorduk yani. Öyle bir yürüdü ki kısa zamanda. Tabi bu kadar yürümekten sonra şu doyum alanı, bu da aslında çok normal bir alan. Yani bu kadar gitti gitti. 3'e katladı neredeyse. Hatta belki yani tepe noktaları falan alırsak ve dip nokta alırsak çok daha fazla katladı da 4'e katladı diyebiliriz de. Zaten hani Şubat ayında 2.80'lerde falan da 2.5-3'e katladı. Oradan sonra dediğim gibi bir dinlenme alanı gayet normal. Şu anda hacimler iyi. Kağıt trende başladığından beri hacimlerde gördüğünüz gibi bir yükselme var. Bu yükselme oldukça da olumlu yorulabilir. Olumluya yorulabilir ve bir trend tekrar aşağı doğru düşüşlere başlarsa, yani kağıda ilgi azalırsa, söylüyorum sol tarafa bakın. Yükselen trendde giden bir fiyat, düşen trendde de gelen bir fiyat. Hani trend böyle oldukça ortalamanın üstünde devam ettikçe iyidir. Yani yükselişler özellikle yükseldiği günlerde ortalamanın üstünde gayet iyi bir görüntü verir. Onu da merak edenler için söylüyorum. 51.2 milyonun üstünde bir hacimle lot sayısıyla yeşil mumlar olmalı ki inatçı bir trend olduğunu bize göstersin. Bunun dışında söylenecek başka bir şey yok. Unuttuğum herhalde bir şey de yoktur. Herkese iyi haftalar dilerim.